İHA diye vurur. İHA diye.
Zafer abi sana tekrar döneceğim de Musa'nın tam söz Musa'daydı, buradan tekrar geldi.
Tamam.
Musa orada kaldı. Musa sen girebilirsin aralara.
Evet.
Yani uzaktayım diye şey yapma. Nedir o? Hani sesini duyuyoruz. Dolayısıyla istediğin anda,
Ben burada masada olmanın avantajıyla atladım lafa hemen. Kusura bakma.
evet. Sen istediğin anda yayına dahil olabilirsin.
<laughs>
Yani senin sesin açık ve yayındasın.
Evet.
Lütfen.
Ya bu İHA meselesi şöyle bir şey. Ukraynalılar da şunu iddia ediyorlar. Yani biz bunu hani Rusya'dan işte bizim tarafa doğru geliyordu. Biz bunu yönlendirdik. Ama sonradan kontrolü kaybetmiş olabilirler. Tabii ta işte hani bu kadar mı tesadüf, işte Ankara'ya doğru geliyor. Diğer taraftan yani Namık Tan'ın hani Roketsan'a işte taş atımı uzaklıkta ifadesi aslında Roketsan'ın hedef alınabileceğini, yani ne kadar büyük bir tehlikeyi atlattık görüyor musunuz gibisinden bir iddia. <clears throat> Ne kadar böyledir ondan emin değilim. Çünkü bu İHA'nın ne kadar yüklü olduğunu bilmiyoruz. Yani <clears throat> Roketsan'a diyelim ki herhangi bir yerine isabet etti. Tabii ki bir zarar verecektir ama yani hayati bir zarar verip veremeyeceğini bilmiyoruz. İkincisi şu olabilir. Yani radar izi hani sonradan tespit edilmiş olabilir. Çünkü işte çok alçaktan uçma yeteneği varsa eğer bunun tespit edilebilmesi kolay değil. Bir taraftan ama bu şehit şeyi serisinden olduğu söyleniyor. Yani bunlar aslında İran yapımı. Yani Rusların da Ukrayna savaşında uzun zamandır kullandıklarından. Çünkü teknolojisi gerçekten çok iyi. Yani bunlar çok hani bizim de tabii işte yapmış olduğumuz İHA'larla ilgili çok hani övücü ifadeler kullanılıyor ama İran da bu konuda Türkiye'den geri değil. Savunma sistemine gelince yani Çelik Kubbe şu anda ne kadar aktif, ne kadar çalışabiliyor, bunu bilmiyoruz. Bir de şöyle bir şey var. Şimdi Ruslar İsrailler mesela İran'ın ta İran'dan attığı füzeleri tabii ki durdurabildiler bir kısmını ama belli bir takım yerlerde açıklar verdiler ki İsrail'in demir kubbesi gerçekten çok gelişmiş bir kubbe. Yine o da aslında çok katmanlı bir kubbe. Fakat buna rağmen bu savunma sistemini geçebildi. Biz İsrail'den daha gerideyiz bu konuda. Yani bizim elimizdeki veriler, tabii bunlar askeri veriler. Sonuç itibariyle hepsi açıklanmayabilir. Dolayısıyla bunu bilmiyoruz ama açıklananlardan yola çıktığımız zaman Türkiye'nin bu konuda gerçekten çok geri durumda olduğunu biliyoruz ki S-400'ler meselesi de aslında oradan dolayı. Hani zamanında işte Patriot'ların alınmak istenmesi, bunda bir takım problemler çıkması, daha sonra Çin'den bir sistem alınmak istenmesi, Amerikalıların nasıl böyle bir şey yaparsınız tepkisinden sonra ondan vazgeçilmesi ve sonrasında da S-400'lere dönülmesi hikayesi. Ama S-400'leri aldık, bir şekilde onları hani aktive edemiyoruz çünkü bir takım problem.
Ya sonuçta S-400'de de İHA vurmayacağız canım.
Yani S-400'ü de İHA için kullanmayacağız yani.
Ne?
S-400'de hani var da diyelim kurulu olsa bile.
Hayır. Sonuç itibariyle şöyle bir şey var. Yani bir İHA olabilir. Bu çok daha büyük bir şey olabilir. Nihayetinde aktif değil ama. Ha, diğer taraftansa şey var. Yani bir taraftan bu işte çelik kubbe denilen sistem ya bence o kadar şey değil. Yeterli bir sistem değil. Yani iddia edildiği, işte anlatıldığı gibi yeterli bir sistem değil. Bu da zaten bir teknoloji yarışı. Yani bizim mesela füzeler açısından baktığımız zaman da aslında işte İran'ın Türkiye'ye göre çok daha ileri olduğunu görüyoruz. Yani bu sesten hızlı hani uçan süpersonik ya da hipersonik, çok daha belli bir Mach hızından sonra zaten bunlar bu şekilde tasnif ediliyor.
Hı.
Onların hani bu füzeler konusunda Türkiye'den daha ileri olduğunu da biliyoruz. Dolayısıyla Türkiye'de gerçekten de askeri anlamda anlatılan, yapılan birçok propagandanın çok da hani ayaklarının yere basmadığını da göstermiş olduğunu düşünüyorum. Yani bu şeyin, bu İHA meselesinin. Burada oturup bir düşünmeli.
Tam da bu amaçla gönderilmiş olabilir mi?
Yani
Yani Türkiye'nin kendi içindeki tartışmalarda böyle bir mesaj yanı var. Bir de tabii yani Ukrayna-Rusya savaşı, hani bir tarafta orada Türkiye'nin pozisyonu, Trump işte bir barış anlaşması, ateşkes için işte Putin'le görüşmeler sürerken öte yanda Suriye, SDG, hani İsrail, Amerika Türkiye'ye bir dayatma içerisinde olabilirler.
olabilir. Neden olmasın?
Bu yıl sonu yani SDG anlaştın anlaştın anlaşmazsan diye öyle ne diyelim yüksek çıkışların yapıldığı bir dönemde de bir mesaj olabilir mi?
Olabilir.
Ya bir ihtimal olarak var herhalde.
Ama şöyle bir şey de yok mu? Yani şunun sorulması gerekmiyor mu? Kardeşim bunun modeli belli. Yani markası belli, modeli belli. Dolayısıyla bu türden silahlar hani herkesin elinde rastgele bulunacak, işte bakkaldan alınacak silahlar değil ki. Sonuç itibariyle hangi ülkenin elinde olduğu bilinir, hangi ülke tarafından üretildiği bilinir ve zaten hani radar izinden bakıldığı zaman ne yönden geldiği de bilinir. Şimdi mesela Türkiye Rusya'ya
Bu belli oldu mu Musa? Öyle bir bilgi var mı? Belli oldu mu bu düşürülen İHA'nın hangi ülkeye ait olduğu ya da yapımı?
ya yok, o işte onu bilmiyoruz ama işte dedim ya hani en başta hani Şahit şeyi bu serisi, bunları İran üretiyor ve zamanında Rusya'ya çok verdi
Evet.
Ay, Şahit serisi olduğu kesin mi yani?
bunlardan. Halen de Rusya kullanıyor.
Şahit serisi olduğu kesin mi?
Öyle deniyor, öyle deniyor. Şimdi ben hani görmüş değilim ama bu böyle söyleniyor.
Ha, o bilgi bende de yok çünkü.
Dolayısıyla burada mesela Türkiye'nin dönüp Rusya'ya şey demesi gerekmiyor mu? Bir dakika, sizin oradan böyle bir şey geldi. Yani sizin haberiniz var mı, yok mu?
Ama parçaları bulduktan sonra herhalde o söylenecek. Çünkü bir de şöyle bir İHA'ya F-16 ile müdahale edince yani parça bir kere şey olmuş.
Olabilir.
Ciddi biçimde hani toplaması ya da bulması zorlaşacak biçimde. Bir de meskun mahal değil diyor ya.
Tabii.
Öyle bir dağılmış yani havada dağılıyor ve Şimdi onu toplamak, bulmak o parçalardan
Ama uzmanları 4 tane 5 tane parça bulunca anlarlar ne oldu.
ama herhalde vurmadan önce dediğin gibi görüntüleri alınmış. Hani radar iziyle işte o görüntülerle filan bir tespit yapılmış olmalı herhalde.
Evet.
Yani çok uzman olduğumuz bir alan değil ama rotası belki geliş rotası itibarıyla bir şey çıkartılabilir.
Evet.
Nereden geldiğine dair. Çünkü adını vermiyor açıklama Milli Savunma Bakanlığı.
Evet, yani her halükarda ama bir zafiyet olduğu belli.
Ülke demiyor.
O zafiyetin giderilmesi öyle 3 günlük 5 günlük bir süreç değil. Türkiye'nin önümüzdeki dönem bunlardan ders çıkarıp hani söyleme dayalı değil, eyleme dayalı, somut, ciddi hazırlıklar yapması gerektiği ortada. Namık Tan'ın zaten dikkat çektiği şey de o. Kuzeyimizde savaş var. Ukrayna ile Rusya savaşıyor. Her an böyle şeyler yaşayabiliriz. Güneyimizde çok ciddi tehditler var. İsrail gibi bir bölgesel tehdit var. Doğumuzda nükleer kapasitenin eşiğine gelmesinden endişe edilen ve elinde demin Musa'nın da dediği gibi çok önemli bir İHA SİHA kapasitesi olan bir İran var. Her ne kadar İran'la bizim aramız hani öyle o derecede çatışma potansiyeli taşıyan bir ilişkiler durumunda yok değilsek bunlara karşı belki bölgede en fazla hazırlıklı olması gereken ülkeyiz biz. Ama gördüğümüz kadarıyla işte bak dün akşam yaşanan olay bize ciddi uyarı niteliğinde.
Evet. Şu SDG meselesinde ne durumdayız? Yani yıl sonu, gerçekten yıl sonu bir takvim var mı? Çünkü üst üste açıklamalar geliyor Ankara'dan.
Evet. Hı hı.
Dışişleri Bakanı Hakan Fidan katıldığı her yerde bir biçimde ya da işte farklı bürokratlar hep yıl sonu, yıl sonu, yıl sonu diyorlar.
Evet.
Şu 10 Mart mutabakatında neden anlaşılamıyor?